İnsanın Anlam Arayışı adlı kitabımızın ikinci videosundayız. Sayfa 26'dan okumaya devam ediyoruz. Kervanımızdaki hemen herkes affedileceği, her şeyin iyi olacağı yanılsamasıyla yaşıyordu. Bir sonraki sahnenin arkasındaki anlamı kavrayamamıştık. Bagajlarımızı trende bırakmamız ve kıdemli bir SS subayı tarafından kaydedilmek amacıyla iki sıra halinde, birinde erkekler diğerinde kadınlar dizilmemiz söylendi. Gariptir, sırt çantamı paltomun altına saklayacak cesareti bulmuştum. Bulunduğum sıradaki subay tarafından tek tek kayda geçirildi. Subayın çantamı fark etmesinin tehlikeli olacağını anladım. Böyle bir durumda en azından tekmelenirdim. Daha önceki deneyimlerimden bunu biliyordum. Subaya yaklaşırken ağır yükümü fark etmemesi için içgüdüsel olarak dikildim. Daha sonra yüz yüze geldik. Uzun boylu, lekesiz üniformasının içinde sırım gibi duruyordu. Uzun bir yolculuktan sonra pejmurde ve pasaklı olan bizimle ne büyük bir tezat oluşturuyordu. Sol eliyle sağ dirseğini kavramış, tasasız bir rahatlık havasına bürünmüştü. Sağ eli havadaydı ve işaret parmağıyla rahat bir endamla sağı veya solu gösteriyordu. Bir insanın işaret parmağının bazen sağı bazen solu ama çoğunlukla solu gösteren bu küçük hareketinin arkasında şeytanca anlam konusunda hiçbirimizin en küçük bir fikri bile yoktu. Sıra bana gelmişti. Birisi sağa gönderilmenin çalışma anlamına geldiğine, buna karşın sonuçta özel bir kampa gönderilecek olan, hasta ve işe yaramaz durumda olanların sola gönderildiğini fısıldadı. Daha sonra birçok kez yapacağım gibi işi oluruna bıraktım. Sırt çantam beni biraz sola kaydırdı ancak dik yürümeye çalıştım. SS subayı beni tepeden tırnağa süzdü. Duraksar gibi oldu, daha sonra ellerimi omuzlarıma koydu. Zeki görünmek için elimden geleni yaptım. SS subayı beni yavaş yavaş sağa çevirdi, böylece sağa yöneldim. O akşam bize parmak oyununun anlamını anlattılar. Bu yaşamamız ya da yaşamamamız konusunda ilk karar, ilk seçim anlamına geliyordu. Bizimle gelenlerin yaklaşık %90'ı gibi büyük bir çoğunluk için bu ölüm anlamına geliyordu. Bu karar sonraki birkaç saat içinde uygulanmıştı. Sola gönderilenler istasyon boyunca krematoryuma gidiyordu. Orada çalışan birisinin anlattığı kadarıyla bu binanın kapılarında çeşitli Avrupa dillerinde banyo yazıyormuş. Binaya girerken her tutukluya bir parça sabun veriliyormuş ve daha sonra. Bereket versin ki daha sonra olanları anlatmam gerekmiyor. Bu tüyler ürpertici işlem konusunda birçok şey yazıldı. Gaz odasından kurtulan ve gelenlerin çok büyük bir kısmını oluşturan bizler gerçeği akşam öğrendik. Bir süredir orada bulunan tutsaklarla meslektaşım ve arkadaşım P'nin nereye gönderilmiş olabileceğini sordum. Sol tarafa mı gönderildi? Evet diye cevap verdim. O zaman onu orada görebilirsin dedi birisi. Nerede? Bir el Polonya'nın gri gökyüzüne alev saçan birkaç yüz metre ötede bir bacayı gösterdi. Bacadan uğursuz bir duman bulutu yükseliyordu.
İşte arkadaşın orada cennete yükseliyor diye cevap verdi birisi. Ama açık seçik anlatılana kadar gerçeği anlayamamıştım. Olayları çok kısa anlatıyorum. Psikolojik bir bakış açısından istasyonda şafağın sökmesinden kampüsteki ilk gecemize kadar önümüzde çok uzun bir yol vardı. Silahlı SS gardiyanlarının eşliğinde istasyondan çıkarıldık. Kamp boyunca uzanan elektrikli dikenli telleri geçip yıkama istasyonuna geldik. İlk elemeyi geçenler için bu gerçek bir banyoydu. Burada affedilme, yanılsamamız tam bir canlılık kazandı. SS mensupları neredeyse cana yakın görünüyordu. Çok geçmeden nedenini anladık. Bileklerimizdeki saatleri gördüklerinden kendilerine vermemiz için yumuşak bir ses tonuyla bizi ikna edebildikleri sürece nazik davranıyorlardı. Şöyle veya böyle bütün eşyalarımızı vermek zorunda kalmayacak mıydık? Ve neden nispeten daha nazik olan şu insan saati almasın ki? Belki bir gün karşılığında bir iyilikte bulunurdu. Dezenfekte odasına açılan bir araya benzeyen bir bölmede bekledik. SS görevlileri bütün eşyalarımızı, saatlerimizi ve mücevherlerimizi bırakmamız için yere battaniyeler serdiler. Yardımcı olmak için orada bulunan daha eski tutukluların alaylı bakışları arasında bir nikah yüzüğünü, bir madalyayı ya da bir uğur parçasını kendilerine alıkoyamayacaklarını soran saf insanlar vardı. Her şeyin alınacağını hiç kimse henüz kavrayamamıştı. Eski tutuklulardan birisinin güvenini kazanmaya çalıştım. Sinsice yanına yaklaşarak paltomun iç cebindeki kağıt tomarını işaret ettim ve "Bakın, bu bilimsel bir kitabın el yazması. Ne diyeceğinizi biliyorum. Yaşadığım için minnet duymam gerektiğini, kaderden sadece bunu bekleyebileceğimi söyleyeceksiniz. Ama yapamam. Bu kitabı ne pahasına olursa olsun korumam gerek. Bu benim hayatımın çalışması, anlıyor musunuz?" Evet, anlamaya başlamıştı. Önce acıyarak, derken alaycı ve yaralayıcı bir havayla sırıttı ve kamp sakinlerinin dağarcığındaki kesinlikle bulunmayan bir kelimeyle cevap verdi. Bok. O anda açık gerçeği gördüm ve ruhsal tepkimin ilk evresinin doruk noktası olan şeyi yaşadım. Geçmişimin tamamen dışında bırakılmıştım. Ansızın solgun, korkulu yüzlerle çaresizce tartışan yeni gelenler arasında bir kaynaşma oldu. Boğuk bir sesle verilen komutları tekrar duyduk. Tekme tokatla banyoya açılan bölmeye sürüldük. Bir SS görevlisi şunları söyledi. 2 dakikanız var. Bu 2 dakika içinde tamamen soyunmuş ve her şeyi olduğunuz yere bırakmış olacaksınız. Ayakkabılarınızın, kemerlerinizin veya askılarınızın ve olanlar için kuşaklarınızın dışında yanınıza hiçbir şey almayacaksınız. Şimdi. Tutuklular akıl almaz bir telaşla üzerlerindekini yırtarcasına çıkarmaya başladılar. Süre azaldıkça sinirleri gerilen tutuklular iç çamaşırlarını, kayışlarını ve ayakkabı bağlarını koparırcasına çıkardılar. Ve ilk kamçı sesi duyulmaya başladı. Çıplak bedenleri inip kalkan deri kayışlar.
Daha sonra tıraş edilmek üzere bir başka odaya sürüklendik. Sadece kafalarımız tıraş edilmedi. Vücudumda tek bir tüy bile kalmamıştı. Derken duşlara geldik, tekrar sıraya girdik. Birbirimizi güç bela tanır hale gelmiştik. Ancak bazılarımız duşlardan gerçek suyun aktığını fark etmişti. Duş için sıra beklerken çıplaklığımızı iliklerimizde duyumsamıştık. Artık çıplak vücutlarımızdan başka gerçekten hiçbir şeyimiz kalmamıştı. Tüyümüz bile yoktu. Sahip olduğumuz tek şey, gün boyunca çamura bulanmış olmasına karşın bazıları ayakkabılarını yastık niyetine kullanmıştı. Bunun dışında kafalarımızı neredeyse çıkık hale gelen kollarımızın üzerine dayamak zorundaydık. Yine de uykumuz gelmiş ve birkaç saatliğine acıları alıp götürmüştü. Nelere dayanabileceğimize ilişkin birkaç benzer sürprizden daha söz etmek isterim. Dişlerimize bakma olanağımız yoktu. Yine de buna ve ağır vitamin eksikliğine rağmen diş etlerimiz her zamankinden çok daha sağlıklıydı. Aynı gömleği ta ki gömlek görünümünü tamamen yitirene kadar 6 ay giyiyorduk. Su borularının donması nedeniyle günlerce yıkanmamamıza rağmen toprakta çalışmaktan kirli ellerimizin üzerinde oluşan yara ve sıyrıklar iltihap kapmıyordu. Ya da örneğin yan odadaki en hafif bir gürültüyle uyanacak kadar uykusu hafif olan birisi kulağının dibinde gürültüyle horlayan bir yoldaşa yaslanıp deliksiz bir uyku çekebiliyordu. Şimdi bize insanı kabaca her şeye alışabilen bir varlık olarak tanımlayan Dostoyevski'nin söylediği doğru olup olmadığı sorulacak olursa cevabımız evet. İnsan her şeye alışabilir. Ama nasıl olduğunu bize sormayın, olacaktır. Psikolojik araştırmalarımız henüz oraya gelmedi. Biz tutsaklar da o noktaya ulaşmış değildik. Henüz ruhsal tepkilerimizin ilk evresindeydik. İntihar düşüncesi kısa bir süreyle de olsa hemen herkesin kafasını kurcalıyordu. Bu düşünce durumun ümitsizliğinden, her gün ve her saat gölgesi üstümüzde olan kesintisiz ölüm tehlikesinden ve diğer birçokları tarafından yaşanan ölüm yakınlığından doğuyordu. Daha sonra değinilecek olan kişisel inançlarımdan ötürü kampa vardığım ilk akşam tele koşmayacağıma yemin ettim. Bu deyim en popüler intihar yöntemini anlatmak için kullanılıyordu. Elektrik yüklü dikenli tel çitine dokunmak. Bu kararı vermek benim için çok zor olmamıştı. İntihar etmenin pek bir anlamı yoktu. Çünkü nesnel bir açıdan hesaplandığı ve olasılıkların tamamı dikkate alındığı zaman ortalama kamp sakini için yaşam beklentisi son derece cılızdı. Bütün elemeleri geçip yaşamayı başaran küçük yüzde arasında olmayı rahatlıkla bekleyemezdi. Auschwitz kampındaki bir tutsak şokun ilk evresinde ölümden korkmuyordu. Birkaç günden sonra gaz odaları bile dehşetini kaybediyordu. Ne olursa olsun bu dehşet onu intihar etmekten alıkoyuyordu.
Daha sonra karşılaştığım arkadaşlarım kampa kabul şokunun beni büyük ölçüde depresyona sokmadığını söyledi. Auschwitz kampında ilk geceden sonra gelişen aşağıdaki olayda olanca içtenliğimle gülümsemekle yetindim. Bloklarımızdan kesinlikle ayrılmamamız yolundaki talimatlara rağmen Auschwitz'e birkaç hafta önce gelmiş olan bir meslektaşım gizlice barakamıza sızdı. Bizi sakinleştirip rahatlatmak ve birkaç şey söylemek istemiş. Bir mizah havasıyla ve gözünü budaktan esirgemez bir tavırla alelacele bir ipucu verdi. Korkmayın, seçimlerden korkmayın. Doktor M, SS tıp şefi, doktorlara sempatik bakıyor. Bu yanlıştı. Arkadaşımın nazik sözleri yanıltıcıydı. Bloklardan birinin doktoru olan 60 yaşındaki bir tutsak, gaz odasına mahkum edilen oğlunun bırakılması için Doktor M'ye nasıl yalvardığını anlatmıştı. Doktor M soğuk bir tavırla reddetmişti. Ama sizden bir şey istiyorum diye sürdürdü arkadaşım. Mümkünse her gün tıraş olun. Bu iş için bir cam kırığı da kullanmanız gerekse. Bunun için son ekmek diliminizi vermek zorunda bile kalsanız tıraş olun. Daha genç gözükürsünüz ve kesikler yanaklarınızın daha kırmızı gözükmesini sağlar. Hayatta kalmak istiyorsanız bunun tek bir yolu var. Çalışmaya elverişli gözükün. Diyelim ki topuğunuzdaki küçük bir yaradan ötürü biraz topallasanız bile bir SS görevlisinin bunu fark etmesi halinde gaz odasını boylayacağınıza emin olabilirsiniz. Müslüman tabiriyle neyi söz konusu ettiğimizi biliyor musunuz? Perişan kendisini bırakmış, hasta, bir deri ve bir kemik görünen ve fiziksel olarak daha fazla çalışmayan, işte böyle birisine Müslüman deriz. Er ya da geç, genellikle kısa bir süre içinde her Müslüman gaz odasını boylar. Bu nedenle unutmayın. Tıraş olun, dik yürüyün, becerikli olun. O zaman gaz odasından korkmanız gerekmez. 24 saattir burada olsanız bile belki de sen hariç hiçbirisinin korkması gerekmez. Daha sonra beni gösterdi ve şöyle dedi. Açık konuşmamdan rahatsız olmadığını umarım. Diğerlerine dönerek tekrarladı. Aranızda bir sonraki elemeden korkması gereken tek kişi o. Bu nedenle merak etmeyin. Gülümsedim. Şimdi o gün benimle, benim yerimde olan herkesin aynı şeyi yapacağına inanıyorum. Sanırım bir keresinde Leasing şöyle demişti. Aklınızı kaybetmenize neden olacak şeyler vardır ya, vardır ya da kaybedecek aklınız yoktur. Anormal bir duruma gösterilen anormal bir tepki normal bir davranıştır. Psikiyatrist olarak bizler bile bir insanın örneğin bir tımarhaneye kapatılmak gibi anormal bir duruma yönelik tepkilerinin normalliğin derecesiyle orantıladığımız zaman anormal olmasını bekleriz. Bir toplama kampına düşen bir insanın tepkisi de zihnin anormal bir durumuna denk gelir ama nesnel olarak yargılandığı zaman normaldir ve daha sonra göstereceğimiz gibi o şartlara gösterilen tipik bir tepkidir. Tanımladığım bu tepkiler birkaç gün içinde değişmeye başladı. Tutsaklar ilk evreden ikincisine geçiyordu. Bu kişinin bir tür duygu yitimine girdiği nispi duyarsızlık evresiydi.
Yukarıda anlatılan tepkilere ek olarak yeni gelen tutuklular öldürmeye çalıştıkları acı dolu duyguların içinde kıvranıyordu. Her şeyden önce tutsağın evine ve ailesine yönelik sınırsız özlemi söz konusuydu. Bu duygu çoğunlukla öylesine akut oluyordu ki kişi özlemin kendisini yiyip bitirdiğini hissediyordu. Bunu tiksinti izliyordu. Onu çepeçevre kuşatan olanca çirkinliğe ve bunu çağrıştıran her şeye yönelik bir tiksinti. Tutukluların çoğuna bostan korkuluğundan daha zevkli duracak paçavra gibi birer üniforma verilmişti. Kamptaki barakaların arası pislikle doluydu. Ve ne kadar temizlemeye çalışsak o kadar çok pisliğe bulanıyorduk. Yeni gelenleri lağım temizleme işiyle görevlendirmek tercih edilen bir uygulamaydı. Genellikle olduğu gibi tutuklu pisliği engebeli arazide taşırken yüzüne pislik sıçradığında bir iğrenme belirtisi gösterdiği veya yüzünü silmeye kalkıştığı zaman kapolar tarafından dayakla cezalandırılıyordu. Böylece normal tepkilerin bastırılması hızlanıyordu. Başlangıçta bir başka grupta ceza gösterilerini gördüğümüz zaman başımızı çeviriyorduk. Tekme, tokat eşliğinde, pisliğin ve çamurun içinde saatlerce bir aşağı bir yukarı yürütülen tutukluları görmeye dayanamıyorduk. Günler, haftalar sonra durum değişti. Sabahın erken bir saatinde henüz hava aydınlanmadan grubumuzla birlikte yürüyüşe hazır vaziyette kapının önünde bekliyorduk. O saatte çığlıklar duyar, bir yoldaşın yerde nasıl tekmelendiğini, sonra kaldırılıp tekrar nasıl yere vurulduğunu görürdük. Peki neden? Ateşi çıkmış ve yersiz bir zamanda revire gitmek istemiştir. İşten kaytarmak için bu tür bir girişimde bulunulmasından ötürü cezalandırılmaktadır. Ama ruhsal tepkilerin ikinci evresine geçen bir tutuklu artık gözlerini çevirip bakmıyordu bile. O zamana kadar duyguları körelmiş ve izlediği şeyden etkilenmez bir hale gelmiştir. Bir başka örnek daha. Birisi yaralı olduğu için ya da belki de ödem veya ateş yüzünden birkaç gün kamp içinde hafif işlerde çalıştırılma umuduyla revire başvurur. Kar içinde saatlerde hazır ol vaziyetinde bekletilen, kampta ayağına göre ayakkabı olmadığı için dışarıda çıplak ayakla çalışmaya zorlanan 12 yaşında bir çocuğun revire getirildiğini görmek onu etkilemez. Çocuğun parmakları donmuştur ve doktor elindeki pensle çocuğun kangren olan morarmış parmak uçlarını teker teker keser. Tiksinti, dehşet ve acıma. Bu olayı izleyen bir tutuklu artık böyle şeyler hissetmez. Birkaç haftalık kamp yaşamından sonra acı çekenler, can çekişenler ve ölümler öylesine sıradan şeyler olur ki bunlara tanıklık eden bir tutukluyu artık etkilemez olur. Ateşi çok yüksek, çoğunlukla hezeyanlı, birçoğu da can çekişmekle olan tifüslü hastaların bulunduğu bir barakada bir süre kalmıştım. Hastalardan birisi öldükten sonra her ölümle birlikte defalarca tekrarlanan aşağıdaki sahneyi coşkusal bir alt üst oluş yaşamaksızın izledim. Tutuklular teker teker hala sıcak olan cesede yaklaştı. Birisi patates ezmesinin arta kalanları kaptı. Bir diğeri tahta takunyaları kendisininkinden daha iyi olduğuna karar verip değiştirdi. Üçüncü bir tutuklu ölünün paltosuna el koydu. Bir diğeri de gerçek kaytan bulmaktan memnunluk duymuştu.
Evet, sayfa 37'de bırakıyoruz. Umarım zevkle dinliyorsunuzdur. Bu arada kapo sözcüğünü de söylemek istiyorum. Kapo tutukluların içerisinden seçilen kişiler, yani kendileri de Alman değiller, Yahudiler ve diğer Yahudilerin üzerinde otorite olarak kullanılıyorlar diyelim. Kendinize iyi bakın, hoşçakalın.